Videoya geçmeden önce arkadaşlar Discord serverımıza gelmeyi unutmayın. Benimle konuşmak istiyorsanız ya da beraber oyun oynamamızı istiyorsanız Discord serverımıza gelmeniz yeterli. Görüşmek üzere, bay bay. Selam millet, ben Furkan. Bugün rekabetçi oynuyoruz. 2-2 modu, yeni sezon geldi biliyorsunuz. Yanımda Fual var, yani namı değer Yunus. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Ya, ortada yok muydun ya? Umut, ay Umut diyorum.
Ben evet.
Yunus şampiyon 3, ben platım 3 ve 2-2'de.
Ben de.
Solo standartta da Diamond'ım. Ya bir nevi plat sayılırım. Bir platla bir şampiyon aynı takımda olursa ne olur diye konseptimiz bu videonun.
Evet. Hah, adam vurdum. At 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 vurdum vurdum bayağı vurdum ha.
Ah tamam. Ah. Güzel. Bu arada zaten şampiyon şeyleri full giyili Umut'ta. Ay Umut'ta diyorum ya, Yunus'ta. Niye Umut aklımda kaldı?
Bilmiyorum.
Bu arada bizim Umut diye bir arkadaş var, hep onlarla CS oynuyoruz, o yüzden o galiba <laughs> kaldı aklımda. Nick'i de Umut'u. O da iyiymiş.
O pardon.
Allah. Sıkıntı yok. Ah be.
Atamaz o ama öbürü attı ya.
Arkadaşlar bu arada beni izleyenlerin %55'i kanala abone değilmiş. Kanala abone olup videoda like atarsanız sevinirim. Başka Discord serverımıza gelmeyi unutmayın. Öyle yani, başka bir şey yok.
Sen de.
Kanka bir nosum yok.
Sen ben de. Busum bitti. Aa. Sıkıntı yok.
Yemeyiz değil mi lan onu diyecektim, yedik. Evet.
Busum bitti benim ya havadayken. Sıkıntı yok.
Sorun yok. Aynen öyle. Relax. Alacağız bu maçı. Ya nosum aldım.
Attım sana doğru.
Kanka nosum yok.
Aa.
Adam çaldı.
Vurdum adama. Adam vurdum adama.
Evet.
Hmm. Busu nasıl var ya? Busunu aldım ben. Ama hala var bu.
Evet güzel.
Kanka sen de o.
Ya.
Cidden bunu da mı yedik ya?
Verdim. Abi şaka mı bu?
Oha yani ya. Çüş yani ya. Ne diyeyim ki? Fake atayım mı?
Atma atma sen de. Attım sana doğru.
Kanka nosum yok ki. Hep onlar mı böyle gol atacak ya?
Tamam. Aa, ben blokladım ya.
Hayır hayır, hep onlar mı gol atacak böyle diyorum. Kanka fake atsana.
Aynen. Tamam.
Sağa doğru git istersen. Evet, adam son anda değdi, top sola kaydı ya.
Attım.
Bir de attım.
Ben de sana attım.
Ah be. Kanka sen de o.
Ah ya mal gibi o şey hareket yapıyorum ya. Boost lazım bana.
Ben vururdum ona da.
Yok. Pardon.
Nice. Kale boş diyecektim, öldüm. Abi. Şu.
Atamaz atamaz. Attım sana doğru. Allah. Sen de. Güzel.
Tamam, aldım onu, sıkıntı yok. Ya nosum yoktu benim ya.
Aa,
Anla ki.
ben uçmadım ya. Güvendim.
Adamlar hakkıyla ilk defa bir tane gol attı. Ondan önceki hepsini
Başta geri giderek yapmasaydım kurtarırdım onu ya. Basit.
benim hiç nosum yoktu ya.
Attım sana. Gitsene Mustafa sen. Helal.
Eyvallah. Güzel. Tamam. Çüş be moruk. Tamam, geri püskürttüm.
Ya kale gitti ama. Ben kale gidiyor zannettim mi? İyiydi yine.
Helal. Sen de o top.
Ben boost aldım.
Has. Oo.
Helal.
Ah. Üstüne. Ben de. Açıl.
Hadi. Allah düştü ya.
Adamla kapıştık havada ya.
<laughs> Helal lan oğlum. Evet arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoda like atarsanız sevinirim.
Evet.
Görüşmek üzere. Bay bay.